Çanakkale'de Alçıtepe'de Hilal Ahmer Müzesi'ndeyiz. Son Mektup filmindeki biliyorsunuz film setiydi burası aynı zamanda. Son Mektup filminde. Şimdi şöyle bir gezelim. O günkü çadırları gördük. O günkü çadırlar. Görmüş olduğunuz o günkü çadırlar. Hilal Ahmer canlandırma alanındayız şu anda da. Şöyle giriyoruz içeriye. Harika bir kadraj. İnanılmaz, siperlerin içindeyiz ya. Evet. Muhteşem bir ses geldi. Top atışı sesi. Ve siperlerin içindeyiz. Gördüğünüz gibi. Siperlerin içindeyiz.
Buralar çok berbattı. Çok düzeltilmiş gerçekten.
Muhteşem bir görüntü olmuş aynı zamanda.
Savaş
Makinalı tüfek ve iki askerimiz.
Ay ötesinde yeni görevlendirildiğimiz taşlığa doğru ilerledik. Siper hattına doğru ilerlerken cepheye iyice yaklaştık.
Yaralılarımız.
Uzaktan İtilaf ordularının donanmasından atılan bir sesimiz artık kulağıma çok net geliyordu. Keşif uçaklarının zamansız bir şekilde göğü yararcasına üstümüzden geçtiğini duyuyordum.
Ses o kadar yakın geliyor ki. Ses o kadar yakın geliyor ki sanki savaşın içindesiniz. Muhteşem bir seslendirme yapılmış. Şu anda adeta tepemizden uçak geçti, bir taraftan top sesleri geliyor. Bir taraftan da bu sese aşina olmayanlar kulaklarını tutuyor. Misafirler arasında da var bu hissiyatı yaşayan. Çanakkale bu konuda sınıfı gerçekten geçmiş. Çıkış yapmak için hazırlanan piyadeler.
Sol tarafa bakın.
Ha, bizde de bir koleksiyon var.
İki katın ardına doğru. Yeni bir makine tüfek yuvası mı o? Vay. Sende de ne göz var be Aksaraylı.
Ne oldu? Evet, şu anda görüyorsun.
Herkes iyi mi? Herkes iyi mi? Aksaraylı! Aksaraylı! Git komutana haber ver!
Evet, şehit düşen askerlerimiz, toprak altında kalan, uzvunu kaybeden askerlerimiz canlandırılmış. Burada da top sesleri birebir aynı.
Top sesleri birebir aynı. Muhteşem bir ortam ve Çanakkale bu konuda gerçekten süper bir canlandırma noktası yapmış.
Taarruz başlayınca birinci müdafaa hattının sağ cenahını teslim alacaksınız. Sessizce ilerleyin. Birinci hatta sigara içmek, yüksek sesle konuşmak kati sureti siperden çıkarmayın.
Allah bizi utandırmasın. Düşman bir şey yapamaz. Evlatlarım, korkmayın. Allah bizimledir.
Şş bana kimmiş bunlar? Hangi toprağın gavuruymuş?
Hilal Ahmer Hastanesi'ne doğru geldik. Maalesef o dönemde de bunlar yaşandı. İşte şehitlerimiz, canlandırmalar muhteşem. Şehitlerimiz canlandırılmış. Çanakkale bu konuda gerçekten kendini aşmış. Saygıdeğer takipçilerimiz, Çanakkale bu konuda gerçekten kendini aşmış.
El durma komutanım. Kafalarını çıkaramazsınlar.
Çadırlar, kanılar, top atışları, makinalı tüfek çıkışlar, piyadelerin hücuma alkışından tutun da gerçekten mükemmel yapılmış.
Onların grubunda değil. Ya ters yön, o yüzden gidiyor. Biz diğerlerini beklemedik. Bunlar gelir arkadan.
Makinalı tüfek ve keşif kolu gördüğünüz gibi. Hilal Ahmer, ambulans, arabalar, o günkü mutfak diyebilirim, askerlerin yemek yediği mutfak, o günkü mutfak bölümü. Çayhane olarak adlandırılmış. Ameliyathane şu anda. Dediğim gibi Çanakkale gerçekten aşmış. Bu şişelerden hatırlayanlar benim koleksiyonumda da aynı şişelerden ve objelerden görebilirler. Mermi sandıkları, Kızılay sandıkları, Hilal Ahmer canlandırması muhteşem. Hocam bu ambulansın birebir orijinali hiç değişmemiş elimizde mevcut. Göstereyim ben sana videosunu ve resmini. Kurtuluş Savaşı'nda kullanılmış. Şöyle baktığımızda
Sol taraftan ok yönde takip ediyoruz. Ziyaretimiz ok yönde olacak. Sol.
ve içeriye giriyoruz.
Harika bir görüntü. İnsan duygulanıyor. İnsan gerçekten duygulanmamak elde değil. Mektuplar, postacılar, gördüğünüz gibi sıhhiyeciler ve eczane. Dönemin eczanesi gördüğünüz gibi kinin şişeleri, morfin şişeleri, kinin şişeleri. Çanakkale bu işi gerçek anlamda başarmış. Harika bir sistem yapmış. Burada dişler tedavi ediliyor. Askerlerimizin dişlerine kadar tedavi varmış demek ki. Çıkıyoruz. Yine bizi ayaklarını kaybetmiş bir evladımız karşılıyor sembolik olarak. Hilal Ahmer. Harika bir canlandırma yapılmış. Harika bir betimleme yapılmış. Çanakkale Valiliğini, Çanakkale Belediyesi'ne, Kültür Bakanlığı'na özellikle takdir ve tebrik etmek lazım bu konuda. Son bölüm, Hilal Ahmer'in son bölümü. Gördüğünüz gibi ayaklarını kaybetmiş bir askerimiz elleriyle sabunu tutuyor. Yine tüm vücudu yanmış. Belki de sakaretteydi. Bunlar yaşandı. Bunlar yaşandı. Bunlar yaşandı. Maalesef bunlar. Takipte kalın. Biraz duygulandık. Gözlerimiz yaşardı. Ama değermiş bunlara.
Ya hocam sen her gittiğin yerde böyle gözyaşı dökersen işimiz var diyeceksiniz ama ben on beş yıldır vatan kavramıyla uğraşıyorum ve şu anda bunu en iyi yaşatan noktadayım. Dolayısıyla tabii ki gözlerim yaşaracak. Hilal Ahmer'i videoya aldık. Gördüğünüz gibi gelen gruplar, taşınan yaralılar, sedyeler, dönemin yemek, yemek fırınları, ekmek fırınları, yaralarımız ve şehitlerimiz dedim. Yaralı koğuşları. Uçak sesi geliyor gördüğünüz gibi. Yaralılar ve bunlar yaşandı. Bunlar büyük manada yaşandı. Anadolu'nun dört bir yanında da bunlar yaşandı maalesef. Anlatmak bile hayal gibi geliyor ve çıkışa doğru devam ediyoruz. Takipte kalın. Haberiniz olsun. Şu tere değdi mi? Değdi. Gerçekten değdi. Takipte kalın.